Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Barut Bey'in yaramazlıklarına baş etmek için kaburga götürüyorum. O tellerin altını kazıp kazıp çıkıyor. Telleri bozuyor şatonun etrafındaki. Oraya kaburga bağlayacağım. İşe yarayacak diye düşünüyorum. Bu arada Lada'yı da her türlü eşek gibi kullanıyoruz. İşe yarıyor bu adam. Üstüne bayağı büyük var. Umarım çıkabilirim yukarı doğru. Zeytin'in çok sevdiği köpek. <laughs> Oğlum. Sarıbaşlı. Severim bu iti de. Tamam, sakin ol oğlum. Sakin, sakin. Evet, olay budur. İşte size olması gereken çok güzel bir ilik. Köpekler buna bayılıyor ve çok vitaminli. Mükemmel. Barut Bey beni görünce sevinçten havalara uçuyor. <laughs> Deli ya. Dün gelmedim, özlemişler beni. Bu arada buralar bile yeşermeye başladı oğlum. Şimdi gençleri bir dışarı salayım, dolaşsınlar gelsinler. Tabi zeytine çelik yeleğini giydireyim de sıkıntı olmasın. Oğlum. Yaramaz çocuklar. Dur. Hadi gidin dolaşın bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Kapımı açmayla kapıyı açar açmaz fırlıyorlar. Bu arada meyve ağaçları çiçek açmaya başladı. Ortam yeşillenmiş. Çok güzel. Hadi dolaşın bakalım. Zeytin abisinin peşinden ayrılmıyor Barut. Olmazsa olmaz şöyle bir yukarı doğru bir giderler. Oradan ormana çıkarlar. Bir yarım saat, bir saat dolaşır gelirler. Şu yukarıda koyunlar var. Muhtemelen oradaki köpekle biraz dalaşırlar. Tabii o genelde yalnız olmuyor. Yanında biri daha var. Bir malaklı tarzı bir şey. Bazen savaşıyorlar, bazen bir şey olmadan geri dönüyorlar. Bıraktım onları doğaya. Yalnız çok mükemmel bir yeşil tonu oluşmuş. Şu güzelliğe bakın. Şahane. Cennet buralar ya. Çiftliğin içi de yeşermeye başlamış.
Zeytini adım adım takip ediyor, öyle hiç peşinden ayrılmıyor. <laughs> Aferin. Ama zeytin yorulmuyor, o yoruluyor. Fırsat buldukça yatıyor. Zeytin durdu mu oturuyor. Zeytin de kilosu yerinde ama atletik adam. Zeytin orada kuş kovalıyor. Yakın zamanda kedi ve kurt testi yapacağım. Zeytinin tepkisini çok merak ediyorum. Daha önce hiç yapmadım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Ben de aracın üzerindeki kaburgaları boşaltacağım birazdan. Hayvansız alana Barut Bey bir şekilde giriyor. Onun girmemesi için telin alt kısmını bunlarla çevireceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Sanırım şurada bir leş var herhalde, orman içinde bir şey ölmüş. Kargalar, atmacalar orada dolaşıyor. Bayağı bir kalabalık. Muhtemelen tam altlarında bir sıkıntı var. Zeytin de oralarda dolaşıyor genelde. Oralarda bir şey var. Kapıya yaklaştılar. Yeter bu kadar gezmek, alayım bunları içeri şimdi. Gel oğlum. Hadi gelin. Barut, Zeytin. Zeytin gel. Hadi oğlum gel. Barut gel. Gel oğlum. Hadi gel oğlum. Oğlum yoruldun. Çok mu yordu bu seni ya? Gel Zeytin. Gel. Zeytin. Hadi oğlum gel.
<laughs> Ne oldu Barut? Yoruldun mu oğlum? Çok mu yoruldun? Çok mu yordu bu seni ya bu serseri? Bu abi çok geziyor ya. Zeytin gel oğlum. Hadi gelin. Gelin hadi gel. O girmeyince o da geri döndü. Gel. Gel Barut. Aferin benim oğluma gel. Aferin oğluma benim. Bu kadar gezmek yeter gençler. Ne yaptınız oğlum? Çok gezdiniz mi? Dur tasmanı açayım. Bunu açalım artık. Arbedeye girdin mi? Dur oğlum. Hadi gidin suyunuzu için. Yatın dinlenin. Tamam oğlum. Barut suların çamurların içine yattı hemen. Harareti yükselmiş. Koca koca kemikler getirdim. Sığır kemikleri büyükbaş. Şunun içindeki ilik çok faydalı. Şimdi kırıp göstereceğim size. Bu arada tekniği öğrendim. Böyle dört bir tarafından böyle vuruyor musun? Sonra kırılıveriyor imiş. Bir de buradan vuralım bakalım. Evet ve kırıldı. Yine göstereyim size. İşte şu şu içindeki mükemmel köpekler için, hatta insanlar için çok faydalı. Koca koca var. Bunlar suyla birleşti mi bayağı faydalı olacak. Az önce verdim Barut'a. Al Zeytin. Çok faydalı olacak. Vitaminli bir yal olacak. Evet, biz burada uğraşırken Zeytin uyumuyor. Alarm geldi. Zeytin harekete geçti. Yakala oğlum. Tut oğlum. Tut.
Hadi havalan oğlum. Tamam, uzaklaştırılmıştır. Adamlara bakıyoruz, daha ne yapalım ya. Şu etin güzelliğine bak. Mis mis. Tabi sabırsızlıkla bekliyorlar arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceksiniz onu. Barut kemiğini gömdü. Muhtemelen önümüzdeki kışa çıkarır. Bu kangallar böyle ya. Yemeyince kaldığı zaman gömüyorlar. Oğlum. Aferin benim oğluma. Manzara mükemmel. Evet, kaynayan kemik suyuna direkt yal ununu kattım. Güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Sıcak suya unu katınca böyle küçük küçük topuzlar gibi oluyor. O zaman istediğimiz gibi yal olmuyor. O yüzden ben de çözümü böyle buldum. Direkt kaynamış kemik suyuna kattığım için sıcak sıcak anca bu şekilde karıştırıyorum. Ve güzelce karışıyor. Şöyle içinde et parçaları da var. Soğuk su da açıp içine döksen bu kadar birbirine yapışmaz ama hani ben sıcak kaynamış kemik suyundan yaptığım için mecburen böyle karıştıracağız. Bu kaynayınca güzel kalınlaşacak. Ondan sonra yine kemik suyu var. Ayırdım birazcık. Onunla açıp köpeklere vereceğim. Mükemmel olacak. Bol vitaminli.
Yeni gelen kızlarımız ilk defa kümesten dışarı çıkıyorlar. Bugün biraz özgür bıraktım. Hava da iyi. Biraz daha dolaşsınlar dedim. Artık yavaş yavaş çıksınlar dışarı. Yonca ekmiştim. O da yeşermeye başladı. Böyle arada yoncadan da otlarlar. Güzel olur. Bir kısmı kümese ek açık alan var. Her tarafı kapalı. Buraya çıkmışlar. Bir kısmı da böyle tamamen dışarı çıktılar. Ama yüzde sekseni içeride. Yavaş yavaş dışarıya da adapte olacaklar artık.